Sevgili C N B C izleyicileri, spor seansına hoş geldiniz. Salı günündeyiz. Çok değerli bir konuğumuz var yine. Yine kulübeden bir ismi ağırlayacağız futbol sahasından. Sevgili Tamer Tuna, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar.
Ee, nasılsınız?
Çok iyi, teşekkür ederim.
Tatil yaramış gibi gördüm. <laughs> Dinlenmek.
Uzun süredir, <laughs> uzun süredir evet.
Niye bu kadar uzun sürdü hocam? iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Bursaspor var. Ardından gözlerimiz aradı sizi.
Evet, Antalyaspor sonrası Bursaspor'da iki aylık bir sürecim oldu. O çok aslında önemli bir projeydi. O projeyi şu an Bursaspor gerçekleştiriyor. İnşallah lige de tekrar dönecektir.
Umuyorum.
İyi de gidiyorlar. Ve benim birlikte çalıştığım ekipte Tahsin Hoca takım başında şu anda.
Tahsin Tam.
Evet, başarılı olacaklardır inanıyorum çünkü büyük bir camia. Oradan sonrası aslında benim kişisel bir kendimle alakalı bir hayat felsefemle ilgili bir aileye zaman ayırma duygumla ilgiliydi. Onunla birlikte geçirdiğim zamanlar, kendime ayırdığım zamanlar aslında biraz uzaklaşmamı sağlayan sebepler doğurdu. İki yıllık süreç sonrasında da biraz dönmek açıkçası kolay olmadı. Bizim istediklerimizden teklifler gelmedi. Bize teklif geldi, bize uygun değildi gibi bazı hadiselerle geçen seneyi geçirdim. Bu yıl da futbola dönme adına bazı çabalarımız oldu. Aslında menajerler aracılığıyla da bazı kulüplerle iletişimler kuruldu. Gerçekleşmedi ama futbola dönmek tabii benim en büyük tutkum, futbolun içinde olmak ve bunu tekrar gerçekleştireceğim. Çünkü bu işin her yerinde olmuş ve bulunmuş bir futbol adamıyım.
Çalışmak mı teknik direktörlükte daha zor, yoksa böyle çalışmadığınız dönemde kendinizi hazır tutmak mı? Teknik adam olarak, çünkü teknik adamlığın bence mesaisi yok. Özellikle çalışmadığınız zaman da sürekli bir güncelleme, sürekli oyuncu havuzunu genişletme, sürekli belki taktik, teknik e, şeylere, akımlara a, a, hakim olabilme isteği.
Şimdi hiç uzak kalamıyoruz. Şöyle ki zaten ekip arkadaşlarımızla ya da futbolla ilgili kendimizle alakalı her hafta gelen benim de üyeliklerimin bulunduğu istatistik ve veri bankaları var. Onun dışında izlediğimiz maçlarda gördüklerimiz, değerlendirdiklerimiz ve de istatistiklerin ötesinde de gelinen, gelinilen durumda futbolun neler getirdiği, neler götürdüğü, günümüzün oyun yapısıyla bu bütçelerin işte hangi kadroların doğru olduğu, bütçelerin doğru kullanılması, matematiğin doğru yapılması, takımların kadro dizilişlerinin, takım organizasyonlarının doğru oluşu gibi birçok faktörde aslında ileriye gidilmesi gerekirken daha da geriye gidildiğini görmekteyiz. Oyun olarak da bu. Takımların içinde bulunduğu performans, oyuncuların performans ve değerleri açısından da böyle.
Bunları görünce içine dahil olamadığımda aslında daha da fazla üzülüyorum. Çünkü Türk futboluna çok değer kattığımı düşünüyorum. Alt liglerde çalıştığım dönemde de. Dardanelspor'da başladım üçüncü ligde, ikinci lige çıktığımız bir dönem oldu.
Evet.
Orada teknik direktörlük yaptığım süreçte. Sonraki süreçte Süper Lig'de Sergen Hoca'yla, Şenol Hoca'yla yardımcı antrenörlüklerim döneminde onlara yardımcı olduğumda çok büyük başarılar elde ettik. Bu sadece büyük başarılar sonuçla alakalı değildi. Futbolculara kattığımız değer, takımlara kattığımız değer adına da önemliydi. Şimdi bunları görüp bu dört yıllık, dört yıla yaklaşan bir süreçte sahada olmamak aslında benim kendimle ilgili sorgulamama, kendimi sorgulamama nedenlerdendir.
Evet.
Ama bu süreci böyle geçirdiğim için hiç pişman değilim. Çünkü çocuğuma ayırdığım bir dönemdi ve şu an çok başarılı ve çok iyi bir karaktere sahibim. Bu beni çok mutlu ediyor. O yüzden de aslında uzaklaştım ama uzak değildim. Gel söylediğin noktada da futbolun içinde takımlara, isimlere, teknik adamlara, anlayışlarına ve gösterilen şu anki tüm saha organizasyonlarından tutun taktiklere, dünyaya hiç uzak kalamadık tabii ki.
Şimdi Sivasspor ve Gaziantepspor'da Sergen Hoca ile birlikte çalıştınız.
Evet.
Sonrasında Beşiktaş'ta Şenol Hoca ile birlikte, hatta şampiyonlukta büyük payınız da var. Ee, Beşiktaş'ın bir şampiyonluğunda. Hatta şunu da ekleyelim, yüzüncü yıl efsanevi yüzüncü yıl şampiyonluğunda e, takım parçalarından birisiydiniz siz ayrıca futbolculuk kariyerinizde de. Şimdi Sergen Hoca'nın ilk dönem, Beşiktaş'taki ilk dönem şampiyonluğa giden dönem. Sergen Hoca'nın ikinci dönemi. Sergen Hoca'yı yakından tanıyan birisi olarak iki dönem arasında, çünkü şu anda yoğun şekilde eleştiriliyor Sergen Hoca. Ne gibi farklı, farklılıklar gözlemliyorsunuz?
Şimdi bütün teknik direktörlerin aslında e, takımın başına geldiği süreçteki takım kadrosu ya da takım yapılanması kendisi için en önemli olaydır. Takımın takımlar teknik direktörlere sadece bırakılmayacak kadar da önemli organizasyonlardır. Çünkü oradaki scout ekibi, yöneticiler bugüne kadar kadro yapılanmasında nasıl değerlendirildiği, oyun gücü, ne istediğiniz, oyuncuların ya da takımın hedefi her şey için önemlidir. Sergen Hoca'nın şu an içinde bulunduğu durum, tabii kadroya geldiğinde eksikleri, her hafta dile getirdiği eleştiriler aslında olan gerçekler. Fakat sezon başı da yapılan transferlerin bugüne kadarki geliş sürecindeki performans ya da takımın hedeflerinden puansal olarak uzak kalışı da birçok eleştiriyi beraberinde getiriyor. Dün maçta da bunu gördük. E, taraftarımız, bizim Beşiktaş taraftarını kastediyorum ve dört yıl içinde olduğum bir takımdan bahsediyoruz. Üç şampiyonlukla geçen. E, neler istediğini, nelerden hoşnut olduklarını ya da hoşnut olmadıklarını bilen de bir futbol insanıyım. Şimdi Sergen Hoca'nın da burada kadroda eksik gördüğü, istediklerini alamadığı, kadro yapılanmasında da aslında bulmak istediği takımla ilgili büyük sorunlar olduğunu görüyoruz. Bunları zaten deklare ediyoruz ve Biz de sahada izlerken görüyoruz. Evet. İstediği takım değil. Şampiyon olduğu dönemde de bir de rekabet ettiğiniz takımlar da önemli. Sizin başarılı olmanız yetmiyor. Rekabet ettiğiniz takımların kendi hedefleri de, şimdi gerisinde kaldığınız üç tane dört tane takım var ve siz Fenerbahçe ile Galatasaray ile yarışıyorsunuz ve bütçeler inanılmaz derecede artmış durumda. Dünya ekonomisi de buna geldi futbolda. Sadece Türkiye ile ilgili bir konu değil.
Evet.
Bonservis rakamları, oyuncuların aldığı bedeller bizim oynadığımız, çalıştığımız bu dönemlerden bile çok kat kat üzerine çıktı. Dolayısıyla kestiremiyorsunuz. Yani biz işte teknik adamlar şöyle değerlendiririz. Tamer Tuna'nın bir değeri vardır.
Evet.
Bu bir liradır ya da birdir. E, Tamer on isterse biz maksimum bir buçuk verebiliriz ama o onun değeri değildir. Onu başkası veriyorsa alabilir. Biz o biri onu verdirmemek için, başkası almaması için paraları o noktalara taşımaya başladık.
Evet.
Ve maalesef kulüplere büyük bedelleri olmaya başladı.
Biraz Suudi Arabistan'ın ya da Katar'ın yaptığı gibi oldu maalesef.
Evet, biz evet oyuncu alırken ya da takım kurduğumuzda, takımı birleştirirken sadece oyuncu yetmez. Oyuncunun yanında oynayan, kenarında oynayan, dışında kalan, onu antrene eden alternatif oyuncuları dahi düşünmek zorundayız.
Hocam peki şimdi siz sor- sorular sorarken siz iki kere düşünüyor musunuz? Mesela çünkü Sergen Hoca'nın peşinden gelen yorumculuk kariyeri de var. Hatta bir dönem teknik direktörlüğünün neredeyse önüne geçen, çünkü Sergen Hoca'yı tanıyoruz. Ee, sivri cümleleri sever, net konuşur. Hatta zaman zaman limitleri de zorlar. Hani futbolcularla ilgili. Ee, sizde böyle bir dengeyi kurma arayışı var mı?
Bende var hayat felsefem aslında, denge üzerine kurulu bir yaşantım da var. Bunu çocukluğumdan beri yaşıyorum futbol hayatımda, işte kendime kurduğum yaşamda, şu an hayatımı sürdürdüğüm alanda da bunlar var. Her şeyin yeri farklı ve ayrıdır ve konuştuklarımın da benimle hayat boyu geleceğini fark ederek yaşayan bir insanım. Ve yaşadıklarımın da tabii ki her şey doğru olmuyor yaşadığımız hayatla, eylemlerimizde. Ama tabii Sergen Hoca ayrı bir figür. Sergen Hoca'yı konuşurken ben çok uzun yıllar birlikte çalıştım, oynadım ve Trabzonspor'da oynadık, Beşiktaş'ta oynadık, Ankara Şekerspor'da bir birlikteliğimiz oldu, evet.
Trabzonspor'da bile birlikte oynamışlığınız var. Beşiktaş'ta var. <laughs> Doğru, o da var. Doğru, o da var.
Ve tanıyan bir insanım. Sergen Hoca ve de Türkiye'de bu tip isimlerin, daha doğrusu Türkiye'de hayat boyu özel yaşamlarıyla da, işte futbol hayatlarıyla da gündemde olan insanların her söylediği çok değerli. İdol olarak, model olarak ve yaşadıklarıyla da.
Evet.
İşte Sergen Yalçın da bunlardan bir tanesi. Ve ne yaşadığını çok iyi biliyorum. Kendi özel yaşamında da yaşadıkları, futbol alanında da yaşadıkları. Ama bu tek başına hadise değil. Futbol, kurduğunuz ekiple, yaşadığınız alanda yaşadıklarınızla da aslında sizi başarıya götüren bir olaydır. Sergen Hoca'nın iletişim dilini, işte kulübün iletişim dilini, bu an son dönemde yaşanan, yaşanan oyuncularla olan iletişim dilini Doğru yönetmeleri gerekiyor. Biz bunları daha doğru yöneten aslında o durması gereken yerde duran insanlar oluyoruz. Olmamız da gerekiyor. Yani kendi yaşadığım alanlarda bunları iyi yönettim. Bunu Bursaspor'da bile o camiada çok kriz dönemlerinde orayla alakalı son çalıştığım takım olduğu için söylüyorum.
Evet.
Ve o şehirde o inanılmaz bir camia ve orada bile bunu doğru yönettiğimi düşünüyorum. Oradan öyle ayrılınca bile, takımdan ayrıldığım süreçte bile bu süreci doğru yöneten bir lider olarak ayrıldığımı düşünüyorum.
Beşiktaş altyapısından yetişen Sergen Yalçın, Beşiktaş Teknik Direktörü ve Beşiktaş altyapısından yetişen bir diğer kaptan Necip Uysal'la böyle bir ayrılığın olabileceğini hiç düşünüyor muydunuz?
Futbol bu diyebiliriz ama şöyle düşünülebilir. Mesele aslında nasıl düşünüldüğü değil. Nasıl ayrıldığınız, nasıl karar verdiğiniz, nasıl uyguladığınızdır. Necip Uysal Beşiktaş'ın yani artık efsanesi. Bunu performansı, futbolculuğu, başarısı, başarısızlıklarıyla değerlendirmeden bir şekilde değer verip onu oradan koparmak lazım.
Bağımsız.
Ve açıklanabilir bir nedeni olmalı bunun bence.
Evet.
Biz bunları aslında doğru yönetiyoruz. Ben Sergen Hoca ile çalıştığım dönemde, Şenol Hoca ile çalıştığım dönemde Beşiktaş'ta yönetilmesi gereken kısmın aslında camialarda da böyle, tüm takımlarda böyle. Taraftarla kurduğunuz, basınla kurduğunuz bu iletişimin ya da oyuncularla kurduğunuz, onlarla karşılaştıracağınız, çünkü oyuncu sizin, sizin alanınızda, siz onların dili oluyorsunuz bazen. Onları eleştirdiğinizde taraftarın önüne ya da performansını değerlendirdiğinizde sizin yaptığınız yorum herkesin yorumu olabiliyor. Necip'in böyle ayrılmasına üzüldüm, çok üzüldüm çünkü birlikte çalıştım. Yönetilebilir miydi? Ne yapılırsa yapılsın yönetilebilecek bir süreçti. Çünkü hiçbir şekilde bu sürece sokulmadan, o cümleler dışarı taşınmadan yönetilebilirdi. Neler yaşandı bilmiyorum. Belki gerekçeli sebepleri olabilir. İçinde olmadığımız için değerlendirmek kolay değil.
Evet.
Ama ben o süreci öyle yaşatmayacağımı, hatta Rafa Silva'da da bu yaşandı, Necip'te de bu yaşandı, Mert Günok'ta da bu yaşandı. Yani bunlar şöyle, ben şundan yanayım, kulüp değerleri, kulüp kültürleri, gelenekleri o kulüplerin her şeyin önünde, bizim oyuncuların, yöneticilerin önündedir.
Evet.
O geleneklerle yönetilmeli, o kültürle devam etmeli.
Katılıyorum. Kesinlikle. Peki hocam şimdi biraz daha saha içine geçelim. Ee, sizce geçen hafta sonundan sonra ligde favori değişti mi? Şampiyonluk favorisi.
Favori şöyle, e, favori şöyle başladı. Aslında yönetim değişikliğiyle, Sadettin Saran, Ali Koç değişikliğiyle başladı diyebiliriz. Ve Tedesco ile ilgili kararda da geldiği anda gönderilecek gibi aslında hoca değişikliği olması gerekiyor. O dönemde de şampiyonlukta geride ve yine aslında Galatasaray her zaman domine eden bir takım pozisyonunda. Evet. Şu anda da lider.
Ve böyle düşününce baktığınızda Tedesco ile ilgili aldıkları karar, sabırla bekleme süreçleri, ona bir şans vermeleri, olayı sadece artık sahada tutmaları, hafta içi hiçbir farklı yorum göremiyorsunuz, transfer görüşmeleri haricinde oyuncu konuşmaları yok, işte kendi demeçleri yok, öne çıkan asla ekstra bir yönetici yok, öne çıkaranlar var gibi hadiseler olmaya başladı. Bu şampiyonluk futbolda çok farklıdır. Şimdi Galatasaray'ın içinde bulunduğu durumda da lider, Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalabilir Atletico Madrid, Manchester City maçları sonrası. Tekrar burada şansı devam ederken enteresan eleştiriler oluyor.
Bunu nasıl değerlendi? üç sene üst üste şampiyon olmuş ve gerçekten domine ederek şampiyon olmuş bir teknik adam. Bir Süper Kupa mağlubiyeti, üzerine bir beraberlik ve birden taraftarın tribünlere yansıyan yönetim üzerinden Okan Hoca'da da memnuniyetsizlik var. Bunu nasıl okumamız lazım bizim? Galatasaray özelinde mi, Türk futbolu özelinde mi?
Tabii ki Türk futbolu özelinde, çünkü bununla çok sık karşılaşıyoruz. Avrupa'da da aslında bazı kulüpler dışında değişimler çok hızlı olmaya başladı. Şöyle, teknik adamların her zaman zaten eleştirilen bir tarafı var. Saha sonucu bu haftaki beraberlikten sonra olayların bu noktaya gelişi. Süper Kupa'daki Fenerbahçe mağlubiyeti sonrası da bu haftaki mağlup beraberliğin bunu tetiklemesi bu noktaya getirdi. Ama demin bahsettiğimiz iletişim dili bu tür krizleri de yönetilmesi ya da yönettirilmesi gereken bir dil aslında. Yani dışarıya bakış, olayın içinde bulunduğu durumda gösterilen o tavır, o, o anki kadro yapısında oyuncuların, seçeneklerin ya da ortaya çıkan durumun iyi anlatılması, yani krizin yönetilmesi de o kulübün bir dili olmalı. Ve bu büyük kulüplerin, Galatasaray'ın da böyle, ben Galatasaray altyapısına yetişmiş bir oyuncuyum. Trabzonspor'da, Beşiktaş'ta futbol oynadım ve acayip iyi modeller gördük aslında biz bu konularla ilgili. Bizim nasıl davranmamız gerektiğiyle ilgili, kendimizin bu durumlarda nasıl tutum göstereceğimizle ilgili çok fazla modellerimiz oldu. Şimdi onları görünce şu içinde bulunduğumuz durumda Okan Hoca'nın eleştirilmesi, farklı şeyler gösterilmesi aslında günümüzde geldiğimiz noktanın bir özeti. Bu kır...
Okan Hoca biraz başarı bağımlısı mı yaptı Galatasaraylıları? Bu kadar başarı üzerine başarı. Tam Avrupa'da bir tökezleme var ama genel itibariyle
çok aslında ligin üstüne taşınılan bir kadro yarattılar.
çıtayı çok yukarıya koydu.
Evet ve maddi olarak da takım olarak da çok güçlü bir yapı görüntüsü var. Bu da görüntü değil, zaten sayısal da kadro genişliğiyle de takım oyuncuları olarak da böyle. Ligde de Fenerbahçe'nin bu kadar şampiyonluğa yaklaştığında aslında Fenerbahçe ile yaşanan rekabetin de etkisiyle bu böyle olmaya başladı. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde de aslında beklenti vardı. Çok iyi de başladı.
Evet.
Liverpool galibiyeti büyük bir maçtı, buradaki efsane maçlardan biriydi.
Tabii.
Ama geldiğimiz en önemli şey bu. Yani bu krizi bir haftada yedi günde oynadığı iki maçta bu noktaya taşıyacak bir takım olmamalıydı Galatasaray.
Kriz olarak tanımlayabiliyor muyuz bunu yoksa bir duraklama mı?
Bu belki içte onların krizi olmayabilir.
Kriz
Ama taraftarın <laughs> yaşadığı bir kriz olduğunu ben sadece gör, görüyorum.
yaşadı şey. Atletico Madrid maçı. Peki hocam Galatasaray daha çok Osimhen'e mi bağımlı, Torreira'ya mı bağımlı?
Bu şöyle de değerlendirilebilir. Aslında mesela Gabriel Sara'ya da bağımlı. Nedeni duran toplar mesela. Bugün konuşuyoruz işte, hoca arkadaşım var. Geçen yılki istatistiğine bakıyoruz. otuz dört golle işte duran toptan kazanılmış. Korner, taç, faul, frikik atışlarına.
Evet, evet.
Bu sene sadece dörtte kalmış bir Galatasaray. Ve yediği gollerde de bu zaafların olduğunu görüyoruz. Bunu Fenerbahçe de yaşadı Alanyaspor maçında. Artık dünya futbolunda bunlar çok önemli hale geldi.
Arsenal böyle şampiyon olacak Premier Lig'de neredeyse.
Evet, evet ve bu büyük bir örnektir. Doğru, bunu da konuştuk. Yani bunlar aslında e, Osimhen, herhalde Osimhen artık ligin, düşünün, en iyi forveti şu anda öyle görünüyor. Şimdi bunu Fenerbahçe Talisca ile aslında bir forvet özelliği vardı. Biz de Beşiktaş'ta böyle kullanıyorduk. Şenol Hoca çok faydalandı Talisca'dan.
Evet.
Sebebi buydu. Bu ayaklar özel ayaklardır. Skoru etkileyenler, skora giden yolda o olayı çözen oyuncular çok değerlidir. Torreira, Osimhen Galatasaray'ın zaten en büyük enerjileri bir kere.
Evet.
Bu gerçek çünkü Osimhen'in bir de savunmayı çok fazla dengesini bozucu savunma organizasyonu, o dörtlü savunmayı, beşli savunmayı, üçlü oynasalar da dağıtan bir yapısı var. Tek başına bir mücadeleci gücü var. Icardi'nin gol yüzdesi oynadığı aslında süreye bakıldığında Osimhen'in üzerindedir. Bu istatistik de var. Fakat e, Osimhen başka bir takım oyuncusu şimdi. O da bu tabii olmayışı da etkiledi tabii ki mutlaka. Torreira'ya gelince e, orta sahada Galatasaray'ın alternatifi olan bir takım. Şimdi zaten biz e, takımları kurarken teknik adamlar, kulüpler alternatifli kurarsınız. Bir oyuncu gittiğinde işte bunların ortaya çıkmayacağı şekilde kurmak zorundayız o kadroları.
Evet.
Kadro derinliği böyle. Kaldı ki Icardi gibi bir santrafor var Osimhen'den sonra. İşte orta sahada da böyle. Çok fazla seçenekli Torreira'nın arkasında da oyuncular var. Ama bu oyuncular dünya futbolunda da Avrupa futbolunda da çok iyi oyunculardı.
Tabii.
Ve şimdi Fenerbahçe'nin de işte Kante'yi almak arzusu bundan. Yani bu tip bir oyuncu, yaşına bakmıyoruz, otuz dört yaşında ama Türkiye'ye geldiğinde çok değer katacağını Fenerbahçe herkes görüyor.
Peki hocam ne yapmalı Galatasaray? Elimizde referans maç sizce Liverpool maçı mı Atletico Madrid mi? Atletico Madrid'i yenmek için? Çünkü Liverpool'da iyi geçiş yapan bir takım, iyi kontraya çıkan. Galatasaray maçı hatırlarsanız çok fazla rakibin üzerine gitmemişti ki daha önceki Şampiyonlar Ligi Tottenham maçı bir
Oyun ritmini bile kendi ayarlayan bir Galatasaray vardı o maçta. Yani oyundaki İlkay'ın mesela o ritmi zaman zaman ortaya çıkarışı.
muazzamdı.
İşte takımın enerjisinin maçın temposunda hep diri kalışı, başlangıç düdüğünden bitiş düdüğüne kadar. İşte bunlar çok önemli. Şu son iki maçta Galatasaray'ın aslında bu ritimden uzaklaştığını gördük. Fazlasıyla Olimpiyat stadındaki hava koşulları da etkiledi, maçın temposunu etkiledi.
Evet.
Bu maçta yine öyle. Yani Gaziantepspor iyi bir kadro, iyi bir takım ama Galatasaray'ın ev sahibi olduğu tüm maçlarda demin konuştuğumuz iki yılda kaybettiği puanı şu an kaybetti. İki sezonda kaybettiği puan.
Evet.
Dört beraberlik bir mağlubiyetle. Ve önümüzde on altı on yedi hafta var.
Ee,
Önemli örnekler bunlar.
neden Galatasaray Türkiye'yi domine ederken Avrupa'da hayal kırıklığı yaratıyor sizce? Biraz oyuncu merkezli bir takım mı? Taktiksel olarak mı geride kalıyor? Yani mesela çok böyle jenerik maçlar var. Bayern Münih maçı ama mağlup olmuş. Tottenham maçı dört üç kazanılmış ama rakip on kişi kalmasa çok gösterişli futbol. Ama belki berabere. Ama bir çeyrek final yok mesela.
Olamıyor. İşte Okan Hoca'yı eleştiremem, eleştiremem bu konuda. Çünkü bir kadro yapılanması ve bu kadroda olan oyuncuların fiziksel ve geçmiş verileri de önemli. Şimdi fiziksel olarak Liverpool maçı bunun en üst seviyelerinden bir tanesiydi. Geçen sene bunu Manchester içerideki ve Bayern Münih maçlarında da aslında Şampiyonlar Ligi'nde ortaya koyuldu.
Evet.
Fakat bizim en önemli referansımız bitiş düdüğünde ne oldu? Takım fiziksel durumu, aldığımız sonuç, aslında sonuç alamasanız dahi fiziksel olarak o mücadeleyi domine eden bir oyun oynamanız en büyük referansınızdır. Sizi ileriye götürür, taşır. Ama bu dalgalanma maalesef Şampiyonlar Ligi'nde de ilk sekizde olabilecek bir başlangıç yapmışken şu anda on sekiz dışında kalabilecek bir pozisyona, yirmi dördün dışında.
Evet.
Ama ben kalacağına inanıyorum. Okan Hoca'yı taktik olarak eleştiremem çünkü elindeki oyunculara göre oynadığını düşünüyorum. Bu iş böyle. Yani sonucu alamadığınızda bunlar oluyor. Galatasaray taraftarı ya da bu krizde de bence şu anda bu kadar ortaya çıkış, beklentileri çok yükseğe çekmiş oluşları ve Avrupa'da artık ligden sonra işte Fatih Terim döneminde yaşanılan UEFA Kupası kazanılması gibi bir hadisenin artık beklenilen bir hedef olarak ortaya çıkmış olması bunu özetliyor diyebilirim.
Evet. Bence hocam şu çok kötü oldu Türk takımları açısından. Şampiyonlar Ligi gruplarından elenip Avrupa Ligi'ne geçilememesi artık Türk takımları açısından bence olumsuz bir durum oldu.
Format için kötü oldu diyoruz.
Evet. Yoksa ben genel itibariyle bu İsviçre sistemini tek lig olması, bütün takımların aynı e, grupta yer almasını aslında heyecan açısından beğendim ama Türk takımlar açısından olumsuz olduğunu söyleyebilirim. Şuradan şöyle Fenerbahçe'ye geçiş yapayım. Fenerbahçe'nin Kante'ye mi daha çok ihtiyacı var yoksa bir böyle dokuz numara gibi dokuz numaraya mı ihtiyacı var?
İkisine de ihtiyacı var. Bu Alanyaspor maçı bunu özetledi. Şöyle ki Fenerbahçe'nin oyunu her zaman ikinci yarıda çeviremeyeceği deplasmanları olabilir.
Tabii.
E, Talisca'nın bu haftaki performansı santrafor olarak başladığı bir maçta üst seviyeye çıktı. Talisca zaten böyle bir oyuncu ama asla öndeki bir dokuz numara on değil. Fenerbahçe'nin her zaman bir santrafora ihtiyacı oldu.
Osimhen'e örnek vermeyeyim ama o tarz bir santraforla şampiyonluğu elde edebiliyorsunuz. Bu ligde böyle oldu. Bizim dönemimizde de öyle oldu. Mario Gomez, Cenk Tosun gibi oyuncularımız vardı ve bunlar çok iyi forvetlerdi.
Evet. Mario çok ligin üstündeydi tabii.
Aboubakar'ı aldık. Üç forvetimizde hangisini koysak <laughs> yani bizi galibiyete götüren forvetler.
<laughs> Lüks iyi, bayağı lüks.
Şimdi, <laughs> evet ama bu şöyle, bunlar böyle görülmüyordu. Şöyle söyleyeyim. Cenk Tosun zaten kadrodaydı. Aboubakar transferi yaptık. Mario Gomez ikinci yılda bize ikinci şampiyonlukla büyük katkılar verdi.
Evet.
Özeti şu, siz iyi takım olduğunuzda, o yarışın içinde olduğunuzda bu futbolcuları da öyle görmeye başlıyorsunuz. O oyuncu sizin için artık Fenerbahçe her yerden oyuncu aldı santrafor olarak. Biz de Porto'dan aldık Aboubakar'ı diyelim. Hani Porto'da da gelip başarılı olamayabilirdi ve sonrasında da başarısız oldu zaten. İstenilen performansı gösteremedi. Hatta Sergen Hoca'nın şampiyonluk döneminde de çok yer almadı.
Son on maçta bıraktı gitti.
Evet, bunlar olabiliyor. Mevzu tamamen futbolun o sahadaki tüm oyuncuların, oyuncuların birbirine verdiği her türlü performansla da ilgili.
Alanya maçında Fenerbahçe devre iki bir yenik girdi. Sonrasında bir oyuncu değişikliği ve diziliş değişti. Şimdi ilk önce sormak istediğim hocam, şu çok konuşuluyor ya, üçlü savunma ile oynandığı zaman Türkiye Ligi'nde iş yapmaz. Böyle bir şey, dogma var mı yani Türkiye'de böyle bir şey iş yapmaz diye üçlü ki e, ben birkaç...
Üçlü savunmayı hangi takımların yaptığı önemli. Siz Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta bunu yaparsanız uygulaması çok zor. Biz yüzüncü yıldaki şampiyonlukta üçlü savunma oynadık. O zamanki takımlarla şu dönemki takımlar arasında çok büyük farklar var.
Tabii.
Kaldı ki ligde üçlü savunma oynayan takımlarımız da var. Göztepe buna iyi örneklerden, Alanyaspor buna iyi örneklerden.
Evet.
Fakat bunları uygulamak yani Fenerbahçe için, Galatasaray için çok zor. Fakat üçlü savunma oynayan bir takımla karşılaştığınızda orta saha avantajını siz üçlü savunma oynayan takımla karşılaştığınızda üç dört üç oynasa da, üç beş iki oynasa da bir üç beş iki kaleciyi de dahil edelim.
Evet.
Siz orta sahada kendi takımınızda eksik kalabiliyorsunuz. Çünkü bekler de oyuna giren oyuncular oluyor, kanat oyuncuları, bek değil kanat oyuncuları. Siz Fenerbahçe ilk yarıda bunu yaşadı. Fenerbahçe üçlü savunmaya döndüğünde orta saha hakimiyetini de ele almaya başladı. İkili forvete döndü, daha çok hücum etti. İlk yarıdaki zaten gol beklentisiyle ilk yarıda topa sahip olma oranı ile ikinci yarıda sahip olma oranını etkileyen en fazla faktör buydu oyunu özetleyen. Fenerbahçe diziliş değişikliğiyle oyunu aldı. Bunu dörtlü savunmayla da belki yapabilirdi aynı oyuncularla. Çünkü orta sahadaki hakimiyet üçlü savunmalara karşı üçlü savunmaların dörtlü savunmalara artı ve eksi yönleri de oluyor. Yani dizilişlerin birbirine güçlü, zayıf yönleri olabiliyor. Bunlar var.
Evet.
Verilerle de var.
Mourinho gitti, Tedesco geldi. Sizce neyi değiştirdi Fenerbahçe'de? Çok şey değişti ama.
İlk başta söylediğimiz önemli. Ee, sahada kalan bir Fenerbahçe var. Oyunda kalan bir Fenerbahçe var. Ve artık oyunu konuşan bir Fenerbahçe var. Oyuncuyu konuşan bir Fenerbahçe var. Oyuncuların konuştuğu, yöneticilerin konuştuğu bir Fenerbahçe yok. Sahada tamamen soyunma odasında kendileri olan ve artık hedefe yönelmiş bir takım görüyoruz. Bu ayırdı. Galatasaray'la olan yarışta da en büyük aslında bu olaydan çıkmazlarsa yarışın içinde onları tutacak ve bir şampiyonluk şu an öngöremeyiz ama iki takımın da şampiyonlukta en fazla Galatasaray'ın şu dönemi kriz diyoruz, iyi yönetecek olması da bu şampiyonluğu Fener'i etkileyecek çok önemli olaylardan.
Ee, favoriniz kim? Favorinizi söylediniz mi?
Favorimi söylemedim.
Var mı favoriniz?
Yok.
<laughs> Peki hocam şöyle bir şeyi merak ediyorum. Yani ligi bilen teknik direktör deniyor ya. Ligi bilen Türkiye Ligi'ni nasıl tanımlarsınız? Şimdi Serie A'yı te- e, taktik üzerinden, La Liga'yı e, teknik üzerinden, Premier Ligi tempo üzerinden, Bundesliga'yı denge üzerinden tanımlayabiliyoruz. Sizce Süper Lig nasıl bir lig?
Süper Lig kendini çok fazla değiştiremeyen bir lig olmaya başladı. Artık kaliteli kadroların başarılı olduğu, oyunların kazanmadığı bir lig olmaya başladı.
Hmm.
Mevzu, mesele aslında burada başlıyor. Yani biz konuştuğumuzda taktiğimiz, oyuncu transferlerini iyi yapamadığınızda ortalama bir takımı artık iyi sonuçlar alamayan takımlar gibi görmeye başladık. Her şeyi oyuncudan bekleyen, yani geleneksel geçmişteki yapımız, futbolu ileriye taşıyamayan, <clears throat> Avrupa'dan bahsederken zaten öncelikli tanımımız bu olmalı. Avrupa'da neden başarısızız? Başarısızlık örnekleri bunda tanımlanabilir. Fiziksel olarak geride kalıyoruz. Fiziksel eğer iyi bir takım kuramadığınızda, bir iki oyuncunuz eksik olduğunuzda dahi Samsunspor'da bunu yaşadık. Musaba transferinin evet. Fener'e gelişiyle bile takımı ben bence ileriye taşıyan, top taşıma, dribling özelliği olan oyuncular olmadığında bir takımda, hele Türk futbolunda çok fazla takımların başarılı olamadığı, orta seviyede kaldığı takımlar olarak görüyoruz. Yani doğaçlamanın olduğu, taktiksel anlayışın bazı takımlarda iyi uygulandığı, o takımlarda da taktiğin iyi olduğu zamanlarda bu doğaçlamaların ortaya çıkmadan oyunun aslında iyi olmadığı bir lig olarak görüyorum. Net olarak tanımlayamam ama e, bu oyun yapılarına göre bu özelliklere sahip takımlar olmaya başladı. Yani kadroların aslında öne çıktığı, taktiğin, oyunun öne çıkmadığı bir sezonlar silsilesi var son beş altı yılda.
Avrupa ile paralel yönde gitmiyoruz yani.
Avrupa ile paralel yönde gitmememizin nedeni bu.
Tersi.
Bunu aslında milli takımlarda da geçmiş yıllarda yaşadık. Taktik ve fiziksel gücü etkileyen ligimizin kalite değeriydi. Şimdi Avrupa'da oynayan oyuncularımız ve bu ligde performans çok yukarı çıkaran yerli oyuncular olduğunda milli takımımızı da oyun olarak olumlu etkileyen, bazen dalgalansa da oyun olarak. Aslında Dünya Kupası'na götürecek sebep de bunlardan bir tanesi yirmi sene sonra.
Umuyoruz. Yani playoff'ta gidersek gerçekten de önemli bir başarı olacak Montella ile beraber ki İtalyan teknik adam da aslında çok eleştiriliyor.
İnşallah.
Ondan da beklentimiz e, farklı Türk insanı olarak. Tamer Tuna, çok teşekkür ediyorum yayına geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, sevgili izleyiciler, bugünlük spor seansının sonuna geldik. Perşembe günü görüşmek üzere. Hoşçakalın.